Şeytan da direkt yanaşıyor. Ters taraftan yanaşıyor bize. Yanaştığı nokta da çok böyle insanı hani ümitsizliğe sevk eden bir nokta. Artık sen günahkarsın. Allah seni affetmez. Sen bağışlanmazsın yani. Hani senin e, bağışlanma gibi bir noktan yok. Hani artık e, kendini affedilmez biriymişsin gibi düşünmeye başlıyorsun ya bir süre sonra. Bunların hepsi bizi her an o günah bataklığının içine götürebilir. Her an o hatanın içine düşebiliriz. Bismi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü ebeden daimen. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Abi bugün böyle e, farklı bir konuyla alakalı konuşmak istedim. Hani günlük hayatımızda en çok, hani ben çoğunlukla günlük hayatımızdan bahsetmek istiyorum. Çünkü en çok kendim yaşadığım sıkıntılardan bahsetmek istiyorum. Çünkü en çok ben hani problemler yaşıyorum gibi geliyor ki bana, bilmiyorum, herkesin kendine göre çıkamadığı kuyuları vardır. Ama en çok ben kendime almak istiyorum bu bahsi. Bazen böyle ümitsizliğe düşüyorum ben abi. Hem de çok ümitsizliğe düşüyorum. Mesela gelecek kaygısı, işte yaşadığım hayatta acaba şu şöyle olur mu? Bu böyle olur mu? Acaba bu böyle olmazsa ne olur? Mesela korktuğum şeyler var. İçinden çıkamadığım kuyular var. Yani burada çok büyük hatalar ettiğimizi Risale-i Nur'da bir bahiste Üstad Bediüzzaman çok güzel ifade etmiş. Ben de bunu anlamaya çalışırken inşallah birlikte hep beraber anlamamızı istiyorum. İnşallah Rabbim tesir eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Şu hatime dört çeşit hastalıkları beyan eder ve tedavi çarelerini gösterir. Birinci hastalık yeistir. Yeis kelime manası olarak ümitsizlik. Arkadaş amele ve taate muvaffak olamayan azaptan korkar. Şimdi abi e, kendi hayatlarımızda şöyle bunu biraz kendi e, düşüncelerimi ortaya koyarak anlatmak istiyorum. Şimdi yaptığımız şeylerde bazen e, yanlış yola düşüyoruz, hata yapıyoruz. Allah'ın razı olmayacağı bir hal üzerinde bulunduğumuzda sanki böyle bir an bir ümitsizlik geliyor. Bizi böyle şeytan öyle bir vesveseyle yanaşıyor ki ya zaten sen günahkarsın. Hani artık bu günahı yaptın. Sen artık günahkarsın. Hani bunu devam ettirebilirsin. Devam ettirmende bir problem yok. Hani tövbe istiğfarla temizlenir diyor ya üstad. Hani günahlar kalbi ısıran birer yılandır. Ve diyor çabuk tövbe istiğfarla temizlenmezse Kalbi ısırır, insanı günahkar bir hale sokar. Allah muhafaza. Hani bu konuda ciddi derecede yanılıyoruz. Yese düşürüyoruz. Hani yese düşüyoruz. Ümitsizliğe düşüyoruz. Çünkü e, kalbimiz orada bir yara aldığında şeytan da direkt yanaşıyor. Ters taraftan yanaşıyor bize. Yanaştığı nokta da çok böyle insanı hani ümitsizliğe sevk eden bir nokta. Artık sen günahkarsın. Allah seni affetmez. Sen bağışlanmazsın yani. Hani senin e, bağışlanma gibi bir noktan yok gibi yanaşıyor bize. Allah muhafaza buyursun. Ama orada da Allahu Teala bize öyle bir çıkış yolu gösteriyor ki şimdi bu bahiste bunu çok iyi anlayacağız. İnşallah Rabbim anlamayı, istifade etmeyi nasip etsin. Böyle bir meyusun gözüne dini meselelere münafi, edna ve zayıf bir emare, kocaman bir burhan gözükür. Yani bu mesele bizim için çok büyük bir olaymış gibi oluyor. Ya çıkamayız, işin içinden çıkamayacakmışız gibi geliyor. Bir ümitsizliğe düşürüyor bizi şeytan. Vesvese veriyor bize. Bizi içinden çıkılmaz bir hale sokuyor. Hani artık e, kendini affedilmez biriymişsin gibi düşünmeye başlıyorsun ya bir süre sonra. Hani ben bir bataklığın içine düştüm. Ama şimdi burada bir hadis-i şerif ve Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifini okuyacağız. Ve arkasından da bir ayeti kerime okuyacağız. Oradan böyle bize bir el atacak abi. Bizi o bataklığın içinden çıkaracak inşallah. Böyle birkaç emareyi elde eder etmez diğer emarelerin saikasıyla ilanı isyan ederek İslam dairesinden çıkar, şeytanın ordusuna iltihak eder. Binaenaleyh ama amale muvaffak olamayanlar yese düşmemek için şu ayete müracaat etsin. Evet abi, ayet geliyor. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا اِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Evet abi, burada mealini okuyalım inşallah. De ki ey günahta aşırı giderek nefislerine zulmetmiş olan kullarım. Evet abi, bizden bahsediyor, yani benden bahsediyor. Yani insan gerçekten nefsine zulmediyor. Allah-u Teala insanı öyle bir güzel surette yaratmış ki hatalara, kusurlara düşerek kendimize zulmediyoruz. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Muhakkak ki Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz ki o çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Şimdi Allah-u Teala bu ayeti kerimede bize öyle bir ümit veriyor ki, hani dedim ya, düştüğümüz çukurlardan, hani çıkamadığımız kuyulardan tutup Kullarına elinden tutuyor ve benden ümidinizi kesmeyin. Yani yanlışa düşebilirsiniz, hataya düşebilirsiniz. Çünkü insan hata üzerine yaratılmış değil mi abi? Şimdi hepimizde nefis var. Hepimizde şeytanla uğraşan bir hayat şekli var. Hepimiz hataların, kusurların içerisinde yaşıyoruz. Etrafımızda bir sürü günaha meyledilecek haller var. Ki keza bu ahir zamanın en büyük problemlerinden biri açık suretler, haram eğlenceler, zevkler, keyifler. Bunların hepsi bizi her an o günah bataklığının içine götürebilir. Her an o hatanın içine düşebiliriz. Ama o hatanın içine düştükten sonra işte Allah'ın rahmet edici ve bağışlayıcı olduğunu unutmayıp o ümitsizlik bataklığının içinden bir an evvel çıkmamız gerekiyor. Çıkamazsak, o bataklığın içinden çıkamazsak Allah korusun hani ebediyen sonsuz bir cehennem bizi bekliyor. Oradan bir an evvel böyle o eli görüp, Allah'ın rahmet elini görüp, inayetiyle bizi nasıl çıkarmak istediğini görüp, hayırlı işlerde, hani bazıları Allah'a yakınlaşmak için mesela cuma namazından sonra sadaka kutusuna bir on lira atar. Bazıları etrafında ihtiyaç sahibi olan birilerine yardımcı olmak için, bu konuda vicdanını rahatlatmak için. Şimdi herkesin Allah'a gidiş bir yolu vardır. O yolu biz kendimiz daha iyiye nasıl getirebiliriz? Allah rızası için ne yapabiliriz? Biz Allah'ın rızasını kazanmak için gün içerisinde nasıl davranabiliriz? Bu yeis bataklığından nasıl kurtulabiliriz? Böyle hayırlı kardeşlerle böyle güzel bir ortamda bulunarak bu yeis bataklıklarından, bu ümitsizliklerden, Allah'ın bize rahmet edeceğinden, Allah'ın rahmetinden ümit kesmememiz gerektiğini, bunların hepsini idrak ediyoruz. Elhamdülillah böyle güzel kardeşler, böyle güzel ortamlar nasip etmiş Rabbim. Rabbim herkese böyle güzel ortamlar nasip etsin. Böyle güzel kardeşler nasip etsin inşallah. Yeis mani her kemaldir. Yeis mani her kemaldir. Yani yükselmede de bizim için çok büyük bir, hani Allah katında rıza makamına, yani Allah'ın rızasına ulaşma yolunda bizim için çok büyük bir manidir abi. Şimdi burada da büyük hata yapıyoruz. Hani hizmet içerisindeyiz. Allah rızası için bir gaye içerisindeyiz, değil mi? Hani doğru yol, yolda olduğumuzu e, hissetmek istiyoruz. Ama ufak tefek böyle ümitsizliklere gidiyoruz bazen. Mesela e, bunu bize yaptırmazlar. İşte biz şöyle yaparsak böyle olur. İşte böyle yaparsak böyle olur. Hani böyle sürekli sebep sonuç ilişkisi içerisinde bir yeise gidiyoruz, yani ümitsizlik. Yapmak istediğimiz şeylerde, günlük hayatta da mesela aldığımız bir şeyde de, yaptığımız işte de, her şeyde böyle bir ümitsizlik pompalanıyor. Genel halkın bir problemidir bu. Bizim için de aynı şekilde. Yapılan her şeyde, yaşadığımız her hayatta ki e, bu ümitsizliğin çözümü Sadece Allah rızasında var. Allah rızasını almak için bir gaye içerisinde varsan, hani e, inandığı şeyleri yapan insanların enerjisi kesinlikle tükenmez diye böyle çok güzel bir söz var. Bunu e, ilk duyduğumda gerçekten dedim inandığım işi yapmam gerekiyor. Ben demek ki dedim inandığım işi yapmıyormuşum. Mesela e, dışarıda dünyevi meseleler, dünyevi zevkler, dünyevi eğlenceler, bunların hiçbir şey, hiçbiri benim inandığım şeyler değilmiş. Demek ki benim enerjim tükeniyor. Çünkü dünyevi yaptığım ne varsa beni böyle bir enerji tükenmesi, zayıflama, yani zevkten düşme, isteksizlik, yapmak istemiyorum artık. Hani bu demek ki inandığım şey değilmiş. Allah-u Teala imanın varlığını bana mesela orada da hissettirmişti. Elhamdülillah. Allah-u Teala kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemiyor. Yani bu yaşadığımız bütün sıkıntılar, dertler, hani düştüğümüz kuyular, bunlar aslında bizi hani daha iyi bir makama taşımak için, Allah-u Teala'nın bizi daha yüksek bir mertebeye çıkarması için yaşadığımız ümitsizlik de, sıkıntılar da, bunlar hep bahsediyoruz, sürekli konuşuyoruz. Bunlar bizi Allah-u Teala'nın hani yoğurması mı diyelim, dünyada insan olduğumuzu hatırlatması mı, imtihana geldiğimizi hatırlatması mı, yani dünyada olduğumuzu hatırlatması mıdır? Hani bunu kendi halimizde nasıl hissederiz, nasıl anlarız bilmiyorum. Bugünkü konumuz yeisti. İnşallah Rabbim bizi ümitsizlik bataklıklarından çıkarsın. Ümitsiz olmaktan kurtarsın. Ümit var olalım.